Evet arkadaşlar, ben Navywiq. Bugün sizlerle beraber Car Parking Multiplayer'de taksi yapacağız. Minibüsümüzü yaptık. Minibüsü arkadaşa hediye ettik. Şimdi kendi taksimizi yapacağız. Yanlışa bastım. Karubey UPD işte öyle bir şeye basıyoruz. Bizim işimiz zaten burada. Şöyle hemen başlayalım. İlk önce bir şunlara bakalım. Bunlar altınlıymış. Bunlar da altınlıymış. Bunların hepsi altınlı. Bu neymiş? Bizim şu anda kullandığımız herhalde bu. Bu neymiş? Bu buymuş. Bu neymiş? Dur. Bu ön tampon. Bir değişiklik yok. Bizim şu anda aracımızda bulunanlar bunlar. Şimdi şunu iptal et. Şuna ihtiyacımız yok bizim. Çünkü altında var da o çok boş duruyor da aman. Biz taksiciyiz arkadaşlar. Şimdi jantlarımıza geçelim. Jantları teneke seçmeyi planlıyordum. Ama bunun tenekesi yok mu beleşe? Ama diğer araçlarda bedavaya teneke jant veriyorlardı bize. Bizim diğer araçlarda bedava teneke jantımız vardı. Bu taksi. Şimdi taksiye şu uyar gibime geliyor. Kendi minibüsümüzde yapılıyor. Aa, şu uyar. Şuna da bir blue spec yapalım. Şöyle hoppa. Böyle güzel de kırmızı da yakışır buna. Oh, böyle çok iyi de. Şöyle taksi paket olsun, siyah olsun mu? Oo, black yakıştı buna. Bir de arkadaki şeylerle beraber tamam, bu black olacak. Şöyle hemen bu diğerimize yapıştıralım. Good year. Benim klavyemizle hemen siyah istiyorum ben. Şöyle siyah, ben siyah yazıyı seven bir insan. Şu da oldu, tamamdır. Şimdi aracımıza geçelim. İlk önce plakayla başlamayacağım. İlk önce hemen tık diye Vic yazımızı, en son Navywiq Blue Vic yazısı yazdım. O yüzden karıştırmayın şimdi. Vic'i yapıştıralım. Şimdi başlayalım bakalım işimize. Hızlandıramıyorum. Hızlandıramadığım gibi müzik de ekleyemiyorum da 2 dakika bekleyin.
Evet, 2 dakika kapıyı kapattık garajımızın. Şimdi Vik yazımızı hemen büyüt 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 büyüt. Büyüt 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 büyüt. Böyle çok yavaş büyüdüğünü bildiğimiz için biz kendi işlemimizle ta sene 92 kalması hareketimizi yapıyoruz. Şöyle Vik yazısını az şu kenara kayık bir şekilde. Bakın i'nin noktası yukarıya gelecek şekilde yapmamız lazım bunu. Ah tamam, iyi. Bunu şimdi kopyala, kes, kopyala, yapıştır. 10 dakikada hazır. <gasps> Kes, kopyala, yapıştır. 10 dakikada hazır. Şimdi tekrar şöyle döndürüyoruz. Döndür, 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 döndür. Şöyle yukarıya getirelim. Hoppa. Az aşağı, az yukarı, az aşağı, az yukarı. Bu arada telefonda, yani cihazımız şarj aletinde. Şimdi taksi yazısını yapıştıralım. Taksi geliyor. Taksi. Taksim durağında taksi. Arkadaş biz şu öyle bir taksiyiz. Bize internet web sitesinden ulaşıyorsunuz. Biz böyle taksilerde numara ekliyorlar ya arayın ulaşın diye. Onlardan yok bize. Çünkü Bluewiq ve Navywiq'in bir numarası yoktu. Tırırırırı. Şunu çek çek çek. Gel kardeş gel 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 la gel. Arkadaşlar ben arada sırada böyle uzun yollara gidebilirim. Onları boş verin. Yakında da yaz okulu diye bir şeyin servisine de. Servis değil, direkt başka bir ile götürebilirim. O zaman şimdi o zaman tam bir sefer olacak. Çünkü şu ankiler normal bildiğim seferler. Ama ondayken böyle artist bir sefer olacak. O özel bir sefer. Ne özelliği var derseniz ben de bilmiyorum ama özel bir sefer de. Bunun niye Honda logosu yok? Şuna bir Honda logosu yapacağım. Gıcığıma gitti. H harfi koy bir tane. Tamam. Şuraya yapıştır. Ben bunun böyle ekseni eğik olmasını istemiyordum da. Şöyle yazı stilini düz bir şey bulabilir miyiz? Arial'da resepsiyon. Hayır abi, ben resepsiyon istemiyorum. Niye olmuyor? İtalik istemiyorum ha. Tamam. Tamamdır tamamdır. İtalik açmış biri arkadaşımız. Kim açacaksa arkadaşlar. Sesim birazcık kısık olabilir. Çünkü elimi ağzımın önüne koyarak sesi kıstım. Şöyle H harfini Böyle black, kırmızı edition yapıyoruz. Kırmızı edition arkadaşlar. Bu black edition değil. Black edition. Tekerlekler çok hoşuma gitti. Her geçişimde tekerleklere bakıyorum. Arkadaşlar şimdi biz şöyle bir çılgınlık yapabiliriz. Bizim bir tane Ford 3000'lik vardı arkadaşlar. Dedem sinirlendi. Balata gitmiş. 200 lira kısacık bir balataya harcadık. Bizim telefonlar kadar bir balata. Telefonlar dediğimde A71, A72 aman kadar bir şeydir. O boyutlarda bir şey. O telefon kadar bir şey için ne yaptık? 200 TL ödedik. Biz de boş ver dedik. 0 kilometre Massey Ferguson almayı planlıyoruz. Massey Ferguson dediğime bakmayın. Hattat, ama Hattat dediğimiz marka Massey Ferguson gibi şeyler. Mesela Uzel'i bilenler bilir. Uzel bildiğiniz Massey Ferguson. Ne farkı var? Sadece şey, Uzel yerli malıydı. Şöyle yerli malıydı. Tam olarak yerli malı da değildi. Amerika'dan gelen bir yardım paketi mi vardı? Ne vardı zamanında? Amerika'dan bir yardım paketinin içerisinde Massey Ferguson Türkiye'ye ulaştı. O ulaşan Massey Ferguson'un Türkiye'deki traktör üreticilerine, motor üreticilerine, motor dediğim traktör bilenler bilir onu da. Ya evladım şuradan bir motor getirsene denilen motorlardan değil bu. Böyle bizim tarla sürdüğümüz motorlar bunlar. Bunu da bilmeyi unutmayın. Sonra motor mu sürüyorsun diye düşünmeyin. Ben motoru bilmem. Ehliyetim de yok zaten. Motoru da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bunu da baştan söyleyeyim. Neden söylediğimi bilmiyorum ama maksat söylemiş olmak diyelim. Şöyle şunu da az, çok kalın oldu ya. Az daha kalın yapar ama çok ince oldu ya. Az daha kalın yapaydık keşke. Şimdi ben bunu böyle plakalara pek alışkın değilim. Bir tek traktörden alışkınım. O da birazcık değişik böyle. Ama şimdi traktördekini yapayım, bildiğimi yapayım ben. Sonra bana kızmayın, plakayı bilmiyor daha Türk plakasını diye. Böyle yapalım. Şöyle hemen. Yazılarımızı da çakalım şunun üstüne. Honda logosunu istemiyoruz şu anda. TR TR Uset TR Kapuset Cappuccino Uset Cappuccino Mokka Mokka içelim bir okka okka. Arkadaşlar nereden uydurduğuma bakmayın. Siz benim söylediğim şarkıları da hiç dinlemeyin. Boşunuza kulağınızı sağır etmeye değmez.
Yani şimdi kulağınızı sağır edeceksiniz. Ondan sonra öyle kulağınızla uğraşmak zorunda kalacaksınız falan filan. Hiç boşunuza kendinizi böyle tehlikelere atmayın. Eğer rahatsız olduysanız direkt videoyu kapatın, kaçın. 34'te 06. Arkadaşa da aynı plakayı verdik. Çünkü bu benim plakam. Arkadaş kendisi özel plaka istiyordu. Ben de özel plaka yaptıramam beyefendi dedim. O yüzden özel plaka değil, 34'te 06 plakamız var. Öne de aynı plakayı mı yapacağız şimdi? Ben öne plaka yapmayı üşendim arkadaşlar. Şöyle aracımızın testine başlayalım. Öne logo yapmayı unuttum. Bas bas bas, içeri gir. Rezil olacağım. Arkadaşlar rezil olmadan hemen öne de bir adet şey yapalım. Logomuzu. Şimdi öne logo yapacağım için ön logoyu böyle çakalım bir. Güzel bir logo olsun. Taksinin modifiyelerini falan da gün geçtikçe yaparız. Geçtikçe değil, geçtikçe. Sonunda konuşabildim de. Geç geç. Vik. Yapıştır şöyle Vik yazımızı. Şöyle büyüt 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 büyüt. Bununla büyütmek olmaz arkadaşlar. Ben eskiden böyle büyütüyordum. Eskiden bu oyunu oynarken. Bilenler bilir, benim eski tır videolarım da var. Bir tane var ama olsun. Benim için onlar çok fazla video. Onlardan bilenler bilir. Ben böyle büyütüyordum. Zamanında şey yapmak için, ambulans falan yapmak için az uğraşmış kişi değilim. Hele hele ambulans için, hele hele polis arabaları için falan az uğraşmış kişi değilim. Şimdi Vic Taksi logomuzu da çaktık. Maşallah bize de para bayağı bir iyi çakıldı yani. Gökten şey çakılmış gibi çaktı bize para. Şimdi taksi durağımıza gidelim. Para nasıl çakıyor? Kafam gitti benim. Bu niye durmuş? Açılmalısın sen. Daha direksiyonu dönmüyor. Bunun da nasıl bir taksisin sen? Kaputunu açtıracağınıza, şu araca kaput açma yapacağınıza gidip şey yapaydınız ya, içini ya. Ben daha bu aracı tanıtacaktım. Sen niye vuruyorsun bana ya? Taksici kardeş selamünaleyküm. Adam beni gördü, bu nasıl taksici diye korktu herhalde. Üç kulhü bir elham okumaya gitti de. Aç şu seçi. Anam anam seçi. Seç market. İyi seç market. Ne diyeceğimi unuttum. Ben böyle oturacağım.
Şimdi arkadaşlar taksi durağına pat pat diye böyle gidelim. Hemen taksi durağımıza girelim. Vın. Şimdi motorumuz da bayağı güçlüdür arkadaşlar. 1-2 motor tüplüyüz. Tüplü ve öfkeli 16. Şöyle motoru açalım. Tabii şeyin yanında, o eski Mercedes'in yanında bunun motoru kral. Dırın dırırırın dırırın. Baksanıza arkadaşlar. Bunun aküsü böyle. Motorumuz böyle. Honda motor, Honda ama. Honda yazısı değil, Honda yazıyor burada. Siz şu C'yi görmeyin. Honda, Honda orası Honda. Güzel bir araç valla. Kimseye tavsiye etmem. Kaputuna elimizi sıkıştırabiliriz. O yüzden kaçmanız gerekiyor. Hadi bir sürüş testi yapalım. Gayet güzel, rahat kullanışlı. Tam taksi arabası böyle. Aile aracı olarak da kullanabilirsiniz. Siz artık bu oyunda ne için kullanırsanız size kalmış. O sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi şöyle altımıza taksi de almışken birazcık uçalım. Eskiden burada şantiye vardı. Sene 92. Şurada şantiye vardı. Bu şantiyenin içinden geçip bizim gibi arkadaşlar şu tünelin üstüne çıkıp da multiplayer'de bazı insanların kafasına atladığımızdan dolayı orayı kaldırdılar. Bunu ben biliyorum. Hiçbir YouTube kanalından görmedim ama anlatan YouTube kanalları var. Gizli özellikleri gösteren. Onlara da güzel videolar vallahi. Benim bilmediğim şeyleri de bazen onlardan öğrenebiliyorum. Ama bazen. Çarpacaktık adama da. Hadi biz şöyle bir taksimizi güzel bir taksinin yanına bırakalım. Yani ben çarpmadım ki. Çarpmadım ki, bana ne. Ben acaba bu taksiyi ne ara... Ben ne ara kirlettim ya bunu? Taksiyle offroad'a da gitmedim. Ne ara kirlettim de boş verin. Şöyle diğer taksiyle bir bakalım hangimizinki daha güzel. Dur ben de kendime bir taksi tabelasını takayım da sen gör. Arkadaşlar hemen telefonumuzdan taksi tabelamızı alıyoruz. Benimki daha iyi adam. Bakın arkadaşlar, farklılığa bakın. Biri eski, biri yeni, biri yazısız, biri yazılı, biri Amerikan, biri Amerikan logo ya taksi yazısı, biri Türk taksi yazısı, yani Avrupa stil. Biri Honda, birinin markasını tam olarak bilmiyorum. Biri Motoru baya güzel. Açabilirsem tabii güzel, daha da güzel olacak. Birinin motor kapalı. Birinin camları filmsiz, ceza yemez. Birinin camları filmli. Birinin sireni var, birinin sireni yok. Birinin böyle hava şeyi var. Birinin böyle hava şeyi yok. Ama bizimki daha güzel. Hadi hoşça kalın, dostça kalın. Navywiq ve Bluewiq'siz kalmayın. Abone olup videolarımıza like atmak gönlünüzden ne koparsa. Hadi hoşça kalın. Dostça kalın. Navywiq ve Bluewiq'siz kalmayın. Piu, piu. Hadi hoşça kalın. Videoyu kapattım.